Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gizem Gözdeli. Bugün sizinle beraber çilekli cheesecake yapacağız. İsterseniz fazla uzatmadan hemen başlayalım. Başlayalım. Şimdi cheesecake'imizin alt tabakasını yapacağız. Bisküvileri blenderdan geçireceğiz. Ondan sonra e, margarinle karıştıracağız. Margarin veya tereyağı hiç fark etmez. Onu bir süre dinlendireceğiz. O yüzden ben hemen robottan bisküvilerimi geçmeye başlıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde ezdim. Şimdi bunu bir kaba alacağım. Şöyle bir kabın içine bisküvilerimi döküyorum. Daha sonra yüz gram eritmiş olduğum tereyağını da içine döküyorum. Ve bunu karıştırıyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, ben karıştırdım. Kelepçeli bir kalıbımın altına bunu döküyorum. Yardımıyla iyice eziyorum. İçinde boşluk bırakmamaya çalışıyorum ki kekimiz güzel çıksın keserken.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu ezdim. Bunu dondurucuya atacağım. Kremamı hazırlayacağım. Evet arkadaşlar. Burada dört yüz gram labne peynirim var. Labnemi içine döküyorum. Daha sonra iki yüz gram kremam var. Onu da içine döküyorum. Ve bunu bir karıştırıyoruz. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekliyoruz. üç tepeleme yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket kabartma tozu, biraz da limon rendesi. Bunu da karıştırıyoruz. Daha sonra tek tek fazla karışmayacak bir şekilde yumurtalarımızı kırıyoruz. Ve iki yüz milim şekerimizi ekliyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Ve iç harcımız da böyle çok akışkan bir kıvam oluyor. Daha sonra birazcık buzluğumda alt tabakam dinlensin. Sonra bunu ekleyeceğim ve fırına koyacağız. Evet arkadaşlar, iyice sertleşti bisküvi. Sonra içine hazır, hazırladığımız orta katmanındaki harcı içine döküyorum.
Ve bunu fırına atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de çileğimizin en üst tabakasını hazırlıyoruz. Normalde e, iki yüz elli gramla yapıyorum ben. O yüzden bu üç yüz elli gram paketi ben Süper Fresh'inkini kullandım, çileğini. Bir kısmını ayırıyorum. Çok az bir kısmını. Bir çay bardağı su ekliyorum. iki üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Evet arkadaşlar, burada çileklerim pişiyor, kaynıyorlar. İyice pişsinler. Sonra onları robottan geçireceğim. Pürüzsüz bir kıvama getireceğim. Evet, çileklerimiz pişti. Şimdi onu robottan geçireceğim. Evet, çileklerim oldu. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Hepsini en son birlikte buluşturacağım. Şimdi kekim oldu. Böyle sallanmayacak bir kıvamda olacak. Daha sonra fırını kapatıyoruz ve hafif kındırıp bunu soğumaya bırakıyoruz. Kendi ısısında. Evet, çilekli harcımı da döktüm. Şöyle yayıyorum. Daha sonra dolaba atacağım. Böyle dört beş saat bir dinlensin. En son süslemesini yaparız. Hep beraber. Evet hanımlar, cheesecake'imi servis tabağıma aldım. Çıkarttım. Çok güzel görünüyor. Şimdi en sevdiğim kısım süsleme kısmındayız. Hepsini alıyorum. Ve süslemeye başlıyorum.
Ve pasta süsümü alıyorum. Şöyle. Evet. Çilekli cheesecake'imizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok güzel oldu. Dışarıda biraz ses var. Kusura bakmayın, inşaat var yan tarafımızda. Ve cheesecake'im hazır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer yaptığım içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Eğer sizin istediğiniz tarifler varsa yorumlarda belirtin. Seve seve yaparım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.